Tevhid Ocağı'ndan herkese selamlar efendim. Geleceğin akaidini konuşuyoruz. Tevhidin tahrifatına cevaplar veriyoruz. Evvelinden çıkabilecek olan sorulara şimdiden cevapları hazırlıyoruz. Allah bunları yaşayarak Müslümanların akidesine bozulmasını nasip eylemesin elbette ama bunlar yakın bir gelecekte adım adım sözüyle, söylencesiyle, önceden var olan gelişmelerle yavaş yavaş adım adım önümüze geliyor. Hakikat bugünlerde ve uzun zamandan beri var olan bir değer, insanların gittikçe daha korkusuz ve korkusuzluk ilkeleri üzerine birbirlerine tetiklercesine pek çok söylem geliştirdiğini görüyoruz bugünlerde. Yani insanoğlunda, özellikle genç kardeşlerimizde yoğunlukla yaşadığımız bir mesele bu. Bir bakıyorsunuz bundan da mı korkuyorsun? Asla korkma, her şeyi yapabilirsin, zıpla, atla, koş. Hatta bunları gündelik hayatta adrenalin tutkusu olarak beyan ediyoruz. Bunların farklı varyasyonları da var elbette. İşte genç kalabilmek için, yaşlanmamak için tuhaf tuhaf ve sürekli gelişen bir korkusuzluk çabası var. Elbette bir mümin için de söylemek gerekirse Cenab-ı Hak'tan başka bir şeyden korkulmaz ama insan hiçbir şeyden korkmazcasına yaşam sürmesi mümkün değildir. En azından bir anlık, bir dakikalık dahi olsa veya çoluğu, çocuğu, eşi, sevdikleri için bunları kaybedebilme unsurları üzerinden bir korku yaşayabilir. Korkusuzluk mutlak derecede değildir ama korkuların derecesi vardır. Çok korkuyor olmak iman zafiyetidir. Hiç korkmamaya çaba göstermek nefsani bir problemdir, akidede bir problem doğurur. Çünkü insanoğlu tüm imkansızlıkları talep edip beraberinde doğduğu mücadele duygusuyla önce şüphe eder, sonra da isyana gidebilir. Bak gördün mü, bundan da korkmadım, bundan da korkmadım. Artık korkacak hiçbir şey kalmadı ki benim hayatımda. Kazandığımla, yaptığımla, sağlığımla, elimdeki bütün imkanlarla bir bakarsan bana hiç korkacak bir şeyimin kalmadığını görebilirsin. Hatta ölene kadar ihtiyacım olan bütün para, imkan, bunları bile yaptım diyebilir insanoğlu. Oysa ki insanoğlu için düşük de olsa, bir gerçek de olsa, baktığında nefsani de olsa küçük bir korkuya ihtiyacı vardır. İnsan elbette korkar, önce bunu kabul etmesi gerekir. Korkunun özünde ise gerçek olan Allah'ın rızası varsa bu insanoğlu için büyük bir havf kelimesiyle, çekinme kelimesiyle adlandırılır. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybetme korkusuna sahip olmaktan daha muhteşem, daha özel ne olabilir? Sevdiğimiz insanların gözünden düşmek, insanlar önünde iyi bir insan olma özelliğimizi kaybetmek korkusu.
Bunlar insan için bir ihtiyaçtır. Özellikle nefsimiz için bir ihtiyaçtır. Elbette nefsimizin o büyük korkularla adam olmasına niyaz ederiz. Allah'ın rahmetine döndürülmüş bir korkuysa bu, hakikaten hidayete sevk eden bir korkudur. Namazım kaçar mı korkusu, orucum bozulur mu korkusu, şeriatı çiğner miyim, sünnet seniyeden ayrılır mıyım, peygamberin şefaatine nail olamazsam ya ne olur gibi gibi sorular. Hele ki ibretlik olan ölüme bakmak, cenazeyi seyretmek, mezarlığa ulaşmak, mezarlıkları ziyaret etmek, bütün bu korkuları yeniden tetiklemek için değil, Allah'tan başka hiçbir şeyden nefsani bir korku duymaksızın yaşayabilmek içindir. Çünkü cesaret içinde küçük de olsa bir korkuyu yıkmayı arzulamaktır aslında. Evet, savaş meydanında cesaretiyle var olan bütün kardeşlerimiz bugün Gazze meydanında, geçmişte Çanakkale'de, evvelinde, ahirinde hep var ve var olacak bütün gazilerimiz, burada ölen bütün şehitlerimiz ölmediler. Çünkü onlar büyük bir cesaret gösterdiler ama içlerinde şöyle bir korkuyla bu aynı zamanda tetiklenen bir motivasyon doğuruyordu. Ya geçerlerse, ya Allah düşmana bir galibiyet verirse, ya bize o başarıyı, o tevfiki ihsan etmezse, ondan sonra ardımızda kalanlar, din-i mübin, camilerimiz, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler ya ne olur? İşte asli bir korkudur bu. Asil bir korkudur bu. İnsanoğlu ise bugün bir bakarsanız bütün o nefsani korkulara bürünmüş, onları ortadan kaldırmak için bir mücadele veriyor. Yüksekten mi korkuyorsun? Bungee jumping yaparsın. Veya ileride göreceksiniz işte bilgisayar oyunlarını kaybetmekten mi korkuyorsun? Parasını verir, levellerine otomatik atlarsın gibi gibi gelişen dijital dünyanın kendine ait, kendine has dijital korkuları, dijital sözde cesaretleri olacak ve adı cesaret olmayacak. Heyecan arayışı olacak. Çünkü nefsin çözüm gayreti varsa burada isyan kapısı aralanacak. O level'lar geçildikçe korkusuzluk kişisel bir başarıya dönüşecek. O kişisel başarıysa Allah-u Zülcelal'in varidatının karşısında dahi korkusuzluğu getiriyor olacak. Bu dijital dünya, özellikle AR dünyası, bu AR dünyasının insan vücuduyla birleştirilmesi derken bu süreç akıl almaz bir yerlere ulaşır gibi duruyor. O halde insanoğlunun burada bilmesi gereken bir şey var. İnsan vücudunun dipte onu tedirgin etmeyecek, onu uykusundan etmeyecek ama nihayeti Allah'ın rızası ve onun sevdiklerinin yanından uzaklaştırabilecek her türlü tehlikeye karşı küçük bir korku sahibi olmak İşin aslıdır. Zaten İslam bunu korku değil, havf olarak beyan eder. En başta Cenab-ı Hakk'a karşı havf duymak. Çünkü Cenab-ı Hak bizlere kendisini cemali ve güzel olan tarafıyla esmalarını beyan ederken bizim yine güzel ama bizim nefsimize ağır gelebilecek celali ismi şeriflerini de Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan etmiştir. O intikam alıcıdır, o celalidir, o cezayı verendir. O insanlara o ateşe sürüklemek istediğinde ateşe atacağı kafirleri tehdit etmiştir. Bunlar insanoğlunun içerisinde çok küçük de olsa nefsine karşı kullanacağı bir korkudur. Ama insan ruhu korkuyla hareket etmemelidir. Sevmekle hareket etmelidir ve sevdikçe bağlanıyor olduğunu bilmelidir. Biz her şeyin Allah'ın rızasını gözeterek yapmak ve yaşamak zorunda olanlarız. O yüzden o minimal korkuyu iptal edip de tamamen nefsani bir korkusuzluk yaşayanlar günün birinde Rabbul Alemin'e de korkmamak gerektiğini söyleyecekler. Sonra mı? Sonrasında bazı doktorlara gidecekler ve ben birazcık korkmak istiyorum, benim biraz korkuya ihtiyacım var diyecekler. Çünkü nefsani bir ortalamada korkularını tamamen iptal edenlerin çevre ve sosyal ilişkilerinin alt üst olduğu bilinmektedir. Bugün adrenalin sporlarıyla çok yakın ilgilenenlerin başkalarıyla duygusal bağlar kuramadığı iyi bilinmektedir. Bu aslında psikosomatik bir deliliktir ve tedaviye muhtaçtır. Öyleyse akidede meydana getirecek bu hastalık insan vücudu ve bünyesinde de psikolojik bozukluklara sebep olacaktır. Bu da insanların birbirinden uzaklaşmasına, birbirinden sahip çıkmasına engel olmasına da vesile olabilir. Öyleyse akidemiz bizim sadece Rabbimize olan bağlılığımızda değil, aynı zamanda insanlarla olan iletişimimizde de bizim bir ihtiyacımızdır. Bu ihtiyacı yok sayanlar toplumun sosyal bileşkelerinin de ortadan kalktığını ne yazık ki göreceklerdir. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi, bizimle beraber nefsimizle baş başa kalmayacak bir an bile kalmadan hep onunla mücadele edebilme hissiyatını bize nasip etsin diyelim. Bir dahaki bölümde geleceğin akaidini konuşmaya devam ediyor olacağız. Allah'a emanet olun efendim. Kalın sağlıcakla.